Ne yapıyorsunuz? Bugün yine kendimden kaçacağım çünkü geçenki videoya 5000 like atmışsınız. Evet başladım. Kaiser orada. İyi ben ortaylı. Hayır dur. Bir yere geldik. Map değişti haberiniz olsun arkadaşlar. Bakalım uzun bir koridordayız. Kilitli. Buraya kart gibi bir şey lazım sanırım. arayalım Cahil. Hayır, idrarsaylı. Hocam, cahil, hocam, hocam, hocam. cahil değilim. Cahil. Kaiser geldi. Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Çık şuradan. Aa! Cahil. Güvenli değil, hiçbir yer güvenli değil. İdrarsaylı geliyor. Çık, çık ne no olur, çık. Ne no olur? Çık, ne no olur çık. Ne no olur, no olur çık. Hayır, hayır. Tamam. Biz oyunu en son buradan bitirmiştik ama oyunun bitişi de değişti, map de değiştiği için. En son buradan gittik diye hatırlıyorum. Burası değil. Kaiser geliyor ya gelme İlber dur. hocam şu NPC'yi bir yakalar mısınız? Can. Hayır. Aha gir şuraya. Tamam temiz. Gizlenelim Kaiser ve İlber Ortaylı'dan. Burada en son beni öldürmüşlerdi. Bir sesler geliyor. Hayır buldu. Sultanım dur. Kaiser. Sultanım yakalıyorum. Dur atlatacağım ikinizi de. Gel sen böyle hop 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 aşırı zor bu bölüm. Bu bölüm oyundan kaçamayacağız. Celal Şengör geliyor. Dur, şuradan, şuradan yardır. Yardır, yardır. Zırva. Buranın kapısını Zırva. aç. Zırra. Aşırı zor. Abdülhamit dur. Şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç. Hemen. Burası da mı açılmıyor? Buradan yürüyelim. En son Kaiser buradaydı. Umarım burada değildir şu an. Aha bir yer. Parkur mu yapacağım? Dur yürü şuradan. Bilmediğim yerler. Burası neresi bilmiyorum. Kimse gelmeden. Kimse gelmeden yardır. Kimse yok. Kimse yok be. Araba. Araba değil mi bu? Zırra. Celal Şengör pusu attı. Abdülhamit orada bekliyor. Çık buradan. Geliyor Abdülhamit geliyor. Çıkar ne olur. Abi Celal Şengör aşırı güçlü. Kaiser geliyor. Kaiser geliyor. Buradan da geliyor. Buradan da geliyor. Celal Şengör geliyor. Tamam ölüm temiz. Ha burayı açmak lazım işte. Şu kapıyı açalım bari de öyle öleyim. Hayır! Bir tane kapı bile açılmıyor mu? Aç şunu. Kaiser geliyor. NPC Kaiser gel buraya gel gel. Kaç tane gis? Hop hop ah. Aha yine burada. Gelme. Tamam lan hadi sana acıdım gelmiyor. Aha NPC tam bir NPC ya fark etmedi. Yavaş yavaş gidiyorum. Telefon çalıyor yukarıda. Şöyle bir bakayım. Temiz. Temiz duyan yok. Abdül. Ya yine Abdül. Yine Abdül. Abdü. Aha burası. Burası buradan. Buradan böyle geliyorsun. Buradan böyle geliyorsun. Buradan dümdüz gidiyorsun. Hayır. Oğlum çok zor. Hadi. Hayır yine geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor. Şunları aç. Aktif et şunları. Kaiser gelebiliyor mu buraya? Geliyor. Buradan. Burada tuzağa düşürmem lazım. Dur. Bir gelsin içeri. Gel. Abdülhamit. Buraya gelir misin? Gelmedi. Gitti. Sultanımla seni trollüyoruz. Kaiser. Hangi birinizden kaçacağım? Hangi birinizden kaçacağım? Kaiser'e burada bir fake atıp atlatacağım. Şimdi Kaiser tamam. Bir tane daha Kaiser. Buna da fake at. Buna da fake at. Çabuk çabuk çabuk. Hepsi orada. Hepsi orada. Buraya çıkmam lazım. Çabuk, çabuk, çabuk. Buraya saklanalım. Buraya saklanalım. NPC saklandığın yere bak. Geliyor Kaiser gir. Şu an çoğu Celal Şengör. Tamam. Buradan atlatırım Celal Şengör'ü. Gel. Böyle böyle atlatırım Celal Şengör'ü. Dur hocam hocam. Dur şimdi onlara fake atma zamanı arkadaşlar. Çok hızlı. Zamanı çok iyi kullanmalıyız. Bir. iki, Üç. Dört. Dört. Hadi hadi şimdi plan şu şunu aktifleştir aşağı indir şuradan bunu aç bunu aç bunu aç Aha, telefon telefon hocam telefon görüşmesi yapacağım buraya getirmem lazım şimdi hepsi buraya gelmeli oh Tamam tamam burada Celal Şengör vardı boss olarak buraya atlatalım seri buradan dümdüz gidiyorsun Buradan dümdüz gidiyorsun buraya giriyorsun. Buraya girince buradan sağ sapıyorsun. Tamam. Tamam böyle böyle dümdüz git. Dümdüz git. Önümü görmüyorum fener aç. Dümdüz git. Aha. Bilmediğimiz yerlere geldik. Hocam size fake atabilir miyim? Celal hocam. Aha tamam. Tamam. Fake attık. Fake attık. Kaç. Kaç. Celal Şengör'den kaç. Nasıl yapacağız hocam onu be? Dur. Aha bir kapı, bir kapı. Hayır, hayır. Kaiser dur. Çık hocam. Çık, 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 çık. Ne olur çık, ne olur çık, ne olur çık hadi. Hadi, hadi. Başarıyoruz. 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 Gir buraya kapat kapıyı. Kapat karantina, karantinaya! Kapat. Neredeler? Aha aşağıda kaç kişisiniz? Ne yapıyorsunuz? Can. İlber Ortaylı geliyor. Hocam, hocam gelmeyin. İlber hocam. Gelemiyor. Kapıda bekliyorlar. Bak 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 kaç kişi. Abdülhamit bakıyor. Bir yere geldim. Adam ölmüş. Kim öldürdü lan bunu? Neyse ben öldürürüm şimdi. En hızlı gideyim. O adamı düşünemeyeceğim. Aa yukarıya çıkış var. Yukarıdan da buraya iniş var. Tamam gidelim. Güzel kimse gelmiyor. Kap karanlık bir yer var. Bir şey yokmuş. <laughs> Celal hocam. Yukarı çık. Aç yukarı aç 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 neyi aç? Ya ikisi ya. birlik olmuşlar bir de. Evet, bir Backrooms'a daha geldim şu an. Yürü buradan yavaş yavaş, sakin sakin. Kimse yok. Şu an için kimse yok. Yardır. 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 Burası neresi? Yine bir Backrooms'dayız ama şu an değişik bir map. Yine kimse yok. Yardır. Kimse yok lan harbiden. Buradan aşağıya iniş mi var? Buradan aşağıya iniş var evet. O geçişleri sağlayan bölümü bulmam lazım. Beni bitişteki yere götürmeli hemen. Tamam, burası var. Tamama mı geldik? Bura nere Suyun altına da aldım. Ses yapma sakın. Buraya da buradan iniş var. Aşağı atlayayım mı? Kimse de gelmiyor. Atlayalım aşağıda ne var? Nereye düştüm? Nereye düştüm? Bir yere attı beni. Bizim klasik map'e geldim tekrardan. Gelen giden var mı? Yok. İlber Ortaylı arkamda. Yardır. İlber Hoca'ya bir fake atıp şuradan kapıya doğru yardıracağım. İlber Hocam buyurun. Cahil. Hocam cahil değilim hocam. Cahil cahil cahil. Cahil değilim hocam. Yeni yollar bulmam lazım. Buradan dümdüz gidersek ne oluyor onu bir bakalım. Dümdüz. Arkamda da kesin İlber Ortaylı falan vardır. Dümdüz git. Celal Şengör varmış. Dümdüz bir git bakayım. Böyle bir yere geliyoruz. Buradan yine dümdüz git bakayım bir. Böyle bir yere geliyoruz. Hayır. Kaçamıyorum ya. Hiçbir şekilde kaçamıyorum. Oyunun bitiş yeri nereye gidiyor onu da bilmiyorum. Her yerimden İlber Ortaylı fışkırıyor. Celal Şengör fışkırıyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu sefer yine buradan düz gidelim. Map'i çözmem lazım. Buraya giremiyorum. Düz gidiyoruz. Kaiser geldi. Kaiser var ya çok hızlı. Kaiser yakalar beni. Kaiser çok hızlı geliyor. Güzel. Güzel. Bir fake at burada Kaiser'e geçeriz. Şurada saklandı. Bekle sen Buradayım. bekle. Pişt. Plan yapmışlar. Açık bir yere gidiyoruz. Tam buraya. Abdülhamit. Abdülhamit. Burası neresi ve ben nereye geldim? Bunun üstüne çık. Abdülhamit. Hop. Hadi bakayım dur. İlber otaylı. Buradan yardır. Tamam çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel. Şöyle geri git. Aynen böyle. İnşallah doğru yerlere gidiyorumdur. Dur. Burası neresi? Adam ölmüş. Hocam! Geliyor. Otel gibi bir yerdeyiz. Yukarı çıkmam lazım. Çıkalım. Ha! Ev gibi bir yere geldik. Ev bekrumsu. Ne oluyor lan? Bu müzik ne? Ne oluyor? Bu ne? Kadın sen kimsin? Dumanlı bir yer. Yavaş gidelim. Buradan aşağı iniş var. Tam bir doğru bakalım. İneriz belki. Bir ses geliyor. Abdülhamit mi? Nereden? Ses nereden? Ses nereden? Nereden? Nereden geliyor? Anlamadım. Tamam, ses azaldı burada. Ev gibi bir yere geldim. Aa sandalye. Bu ne lan? Lan? Bi bitti. Güzel. Hayır.